Ya bak, olan olmuş bir defa, ne yapacağız ha? Durumu kabullenmekten başka şansımız yok Hüsnü, ne yapacağım?
Ne zaman başladı bu kız? He? Ne zaman başladı söylesene!
Ya ne zaman başladıysa başladı, boş ver ya. Şimdi ne önemi var bunun?
Karışma Remziye! Ne zaman başladı söyle! Söyle!
Çok oldu.
Çok mu oldu? Ne kadar çok?
4 sene. Tamam Hüsnü, tamam Hüsnü, tamam yapma ne olur yapma Hüsnü.
Canını okuyacağım.
Aman ama tamam.
Geberteceğim ikisini de seni ben.
Hüsnü!
Ne oldu ki aya? Bu nasıl içeri girmek böyle?
Biz rahmetli baban zamanından beri nerede kapıda duracağımızı, nerede içeri gireceğimizi, adabımızı, edebimizi bildik Kamuran Bey. Belli ki sen bilememişsin.
Ha. Öğrendin demek.
Doğru mu bu bey?
Hangisini soruyorsun Hüsnü? Kızınla bir ilişkim olduğunu mu? Yoksa karnındaki çocuğun benden olduğunu mu?
Bey, Kamuran Bey ne diyorsun sen?
Tamam Hüsnü, tamam. Kızınla bir ilişkim olduğu doğru. Tamam. Ama karnındaki bebeğin benden olduğunu kabul etmiyorum.
Ya sen ne diyorsun sen? Sen nikahlı karın varken sen nasıl böyle bir edepsizlik yapan be? Gözümüzün önünde, konağın içinde, gözümüze baka baka nasıl yapan ya?
Ne oldu Hüsnü? Fatma'yı kendi ellerinle bana verirken de karım vardı. Hı? O zaman bir şey olmadı da. Şerif olunca mı sorun oldu? Hı? Ne oldu? Kaldın öyle. Cevap versene Hüsnü. Fatma'yla sorun yok. Ama Şerif olunca sorun var, öyle mi?
Bak Kahya, abim size gereğinden fazla yüz vermiş. Bence haddinizi fazlasıyla aşıyorsunuz.
Ne haddi benim? Ne haddi benim namusum mevzu bahis burada.
Kes lan! Kimse senin kızına zorla bir şey yapmadı. Anladın mı? Sen de kahyalığını bil. Çık git buradan.
Sen de benim gibi.
Yeter lan! Dilin çok uzun senin!